Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hesap nokta com nokta tr'nin yılbaşı özel çekilişinden bahsedeceğim. Aynı zamanda X Suit oyuna ne zaman ekleniyor, yeni bir X Suit gelecek mi? İzleyicilerin bana yolladığı bu X Suit olayları gerçek mi? Yani X Suit belli oldu mu? Veya paylaşılan X Suite'ler gerçek mi? Bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Çekilişten haberdar olmayan arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Hesap nokta com nokta tr'nin on bir bin T L değerinde muhteşem bir çekilişi var. yüz kişiye elli T L, elli kişiye yüz T L ve yirmi beş kişiye yirmi beş T L çekilişi var. Ve çekiliş kuralı yok. Direkt çekilişe Hesap nokta com nokta tr'den hesap oluşturup katılabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'nin linkini yorumlar kısmına ve açıklama kısmına bırakıyorum. O link üzerinden kayıt olup çekilişe katılabilirsiniz. Aynı zamanda hızlı ve güvenilir uyguna U C'nin adresi de Hesap nokta com nokta tr. Hesap nokta com nokta tr'ye göz atmanızı öneriyorum. Ve birçok çekiliş var. Benim en çok dikkatimi çeken Hesap nokta com nokta tr'nin bakiye çekilişiydi. Ve siz bu bakiyeleri alarak uyguna U C alabilirsiniz ve birçok şey alabilirsiniz. Burası da size kalmış nasıl harcamak istiyorsanız. Şimdi gelelim X Suit konusuna.
Hızlı ve güvenilir uyguna U C'yi Hesap nokta com nokta tr üzerinden alabilirsiniz. Türkiye, global ve ipin olarak üçe ayrılıyor. Türkiye fiyatları bu şekilde. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bıraktığım link üzerinden hemen üyelik oluşturup hızlı ve güvenilir uyguna U C alabilirsiniz. Haberdar olmasa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.
Oyuna X Suit ne zaman gelecek? X Suit hakkında herhangi bir bilgi ya da sızıntı yok. Ee, bu sezon içerisinde X Suite'in gelmesi beklenmiyor. üç nokta altının e, sonlarına doğru gelmesi bekleniyor. Herhangi bir X Suit sızıntısı yok. Paylaşılan X Suit sızıntıları adı altındaki gönderilerde tamamen montajdan ibaret. Yani X Suite'in herhangi bir sızıntısı, görüntüsü ya da bir bilgisi bulunmamakta. Dediğim gibi üç nokta altının sonlarına doğru gelebilir. Ancak herhangi bir bilgi ya da bir sızıntı yok. İnşallah yakın tarihlerde gelir. Ancak şu an dediğim gibi benim tahmini tarihim üç nokta altının sonlarına doğru. X Suit konusu açılmışken ben de hangi X Suite'ler varmış hemen bir bakalım. Şöyle bakalım. Galadriel varmış. Fiore varmış. Silvanus var. Çığ var. dört tane zırhım varmış.
Ben yükseltmeye çığ üzerinden devam edeceğim ve gelişmiş sureti alacağım. Firavun gelene kadar çığıyı fullerim zaten. Ama Firavun'un ne zaman geleceği de belli değil. Ama izleyiciler ve oyuncular genelde Firavun'u tercih ediyor ve Firavun'u istiyor. Belki oyun oyuncuların ve kitlenin isteğine göre tekrardan Firavun'u da geri getirebilir. E, Firavun gelirse geri bunu fulllediğime de pişman olabilirim. Biraz onun için ağırdan fullüyorum. Dediğim gibi yeni X Suite'in geliş tarihi belli değil. Sızıntıları yok. Paylaşılan içerikleri tamamen montajdan ibaret. Böyle şeylere itibar etmeyin. Herhangi bir bilgi olursa sizlerle paylaşırım. Benim tahminime göre üç nokta altının sonlarına doğru gelecek. üç nokta altı güncellemesiyle birlikte ne gibi yenilikler geliyor? Hem uzun hem de kısa videolar paylaştım. Kanala ve resmi sosyal medya hesaplarıma göz atabilirsiniz. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan ulaşabilirsiniz. Takip alarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'nin yılbaşı özel çekilişinin yanı sıra birden fazla çekilişi bulunuyor. Ee, direkt hesap nokta com nokta tr'ye girdiğinizde çekilişler kısmına göz atabilirsiniz. Mesela Valorant özel çekilişi var. League of Legends özel var. Bazı oyunların böyle çekilişleri var. Mesela Arcane'in Jinx kostüm çekilişi var. Ee, Fire Free'nin elmas olayı var. Bu Fire Free'yi söyleyemiyorum da anlayın işte siz. <laughs> Ee, Zula'nın altın çekilişi var. Ee, başka neler var hemen şöyle bir göz atayım. Ve e, çekiliş şartı yok. Direkt çekilişe katıla basıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Ve istediğiniz zaman da çekilişten ayrılabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'nin yılbaşı çekilişi bir hafta altı gün on bir saat sonra sona erecek olarak gözüküyor. Ve şu an toplam katılımcı sayısı dokuz bin altı yüz doksan sekiz ve siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz çekilişlerden haberdar olmak için takip alarak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoya beğeni atarak, yorum yaparak, hype puan atarak destek olmayı unutmayın. Etkileşim desteği çok önemli. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.